Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gözü kapalı boyama challenge yapacağız. Allah. Yapacağız. Hadi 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 hadi. Videoyu dönüyorum. Evet arkadaşlarım. Şimdi başlıyorum. Ee, benim beş tane hakkım var burada. Bütün kalemleri çıkart. Şunu kullanabilirim mesela. Şunu. Şunu, şunu. Şunu. Şunu, şunu. Oh. Sarı lacivert benim kalbimdir arkadaşlar. Fenerbahçe takımı. Yedi rengi. Hadi başlayalım. Bir, iki, üç. Bir. Ondan sonra bir saniye. Bir şey unutmadın değil mi? Bir şey unutmuş gibi geldi şu anda bana. Bir şey unutmuş gibi geliyor. Bir tane daha pembe boya vardı. Mesela pembe boyayı nereye koydun? Bir saniye hemen arayıp geliyorum. Arkadaşlar bulamadım. Niye? Çünkü bulamadığım yerine bulamadığım için tabii ki de ne olacağım? Pembe bir tane daha boya aldım. Tamam, gözünüze sokmayın. Bayağı bir şöyle yaptım. Gözünüze girmesin. Hadi. Yani Allah korusun arkadaşlar. Ne bir şey olmaz mı diyorsun? Al, al saplayayım mı? Şaka tabii ki de. Hadi bakalım başlıyoruz. Bir, iki, üç. Her şeyi unutuyorum ben de alttan bakıyorum çünkü. Esra da bu arada buradan kitap okuyor. Hadi başlayalım. Güzel gerçi kapattım. Birazcık. Heh. Bunu nerede kamera? Bu arkadaşlar bir tane. Şu. Bunu, bunu buraya koyayım. Ondan sonra bir de bunu alayım. Ne bileyim. Bir, iki dedim. Ondan sonra üç, dört, beş. Yuhu, bunu almışım arkadaşlarım. Ben şimdi kafa, e, başörtüsünü bununla boyayabilirim. Hadi boyayayım. Gözlerimi açtım neyse. Hadi başlıyorum. Bay bay. Hadi ben gittim bile. Bay bay.
Allah birazcık nefes. İnşallah gözünü boyamıyormuşumdur. Sarıysa artık gözünü mahvetmişimdir arkadaşlar. Belli daha e, gözünü boyadığım daha belli de değil arkadaşlar. Bunlar benim mi? Bunlar da benim. Hadi devam edeyim. Eyvah. Umarım kaçırmamışımdır. Şimdi ikinci şeyime geçiyorum. Bir de şu rengi alayım. <sighs> Azıcık resim alıyorum. Nefes alayım arkadaşlar. Aa, kamera deminden beri burada akıyor değil mi? Hadi devam ediyorum. Şimdi şöyle bir renk alıyorum.
İnşallah güzel yapıyorumdur arkadaşlar. Neden böyle yapıyorum arkadaşlar? Ha bu arada kanalıma abone olabilirsiniz. Bunu söylemiş miydim bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Gözü kapalı boyamak insan unutturucu arkadaşlarım ya. Nefes alamadım. Bitti. Ne? Bu ne yani? Bir şey anlamlı olmuş, bir şey unutmuşum arkadaşlar. O zaman devam ediyorum. Şuraları boyamaya çalışıyorum. Şuralardaydı herhalde, bilmiyorum. Bitti. Bir şey söyleyeceğim. Hiç kaçıracağım bir şey olmamış bu arada. Ya ben resim konusunda iyiyim arkadaşlar. Siz beni ne zannediyorsunuz yani? Şu güzelliğe bir bakar mısınız siz? Şu güzelliğe bir bakın siz.
Ben de bakarak boyadım ama.
Ne diyor bu ya? Evet arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Maşallah maşallah güzel. Ama bir Arap olmasa iyi olacak. Şimdi gelelim size arkadaşlarım. Çok güzel bir boyama yaptık. Çok güzel sizinle bir geçirme yaptık. Geçirmeyle ne iyi gider? Bence bu gider ya u ya u ya u. Allah Allah. Bu arada bu videoların jimnastik videoları da çektim. Buna benim kanalıma açarak, Esma ikimizin kanalını açarak Kanalımızdan bütün videolarımıza bakabilirsiniz. Çok güzel videolar çekiyoruz bu arada. Arkadaşlar sizi üzecek hareketler yapamayız biz yani ya. Onun üzeriyle jimnastik yapmayı öğrenebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.